Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yuşa. Bugün sizlerle beraber bir eee, nasıl desem dosya indirirken not defteri sorunu çıkmasının ke- çözümünü söyleyeceğim. Kendim buldum arkadaşlar bunun çözümünü. Şimdi ben böyle hani e, oyun videoları çekiyorum ya. Çekerken böyle oyunu indirdiğim zaman şunu mesela eee, nasıl desem e, Tomb Raider diye bir oyun var. Diyelim onu indirdim. Ee, bu çıkıyor. Bunu indiriyor. Böyle bir şey çıkıyor ama ben bunu değiştirdim tabii. Yani böyle bir şey çıkacak arkadaşlar. Buna tıkladığınız anda şey oluyor. Ben bunu hep böyle yapıyordum. Bak izleyin arkadaşlar. Şimdi <clears throat> bakın hep bu çıkıyor. Başka dosyalar var. Kapa şunu. Kaç tane gelmiş lan? Abi. Heh. Heh. Açalım. Onun çözümünü böyle izliyordum. Kaç gündür, günlerde, hatta kaç haftalardır böyle bulmaya çalışıyordum. En sonunda buldum, yani kendim buldum. İnternette çıkmıyor. Kesinlikle e, çözümü gerçekten ne olur yüzde yüz çözüm. Beğenmeyi unutmayın ama. İyi günler. <laughs> Şaka şaka. E, şimdi e, siz indirdiğiniz dosyayı şöyle bir dosya çıkacak. Şunu klasörde göster yapıyoruz arkadaşlar. Ee, bakın arkadaşlar indiriyordum, hep böyle oldu. Bak hep Tomb Raider. Ee, Türkçe ama şunu kopyalıyoruz arkadaşlar. İstediğiniz bir yere ben belgelere yapıştırayım şunu. Yapıştırıyoruz. Ben e, şimdi Sony Vegas'ı şey yapmaya çalışıyorum. İndirmeye çalışıyorum. O yüzden şey olacak biraz, yani ne olacak bilmiyorum. Ee, bu çıkıyor. Şunu ne yapıyoruz? Buraya çıkart yapıyoruz. Arkadaşlar buraya çıkart yaptığınız anda bakın ne olacak, bak çıktı zaten. Aha bu kadar çözümü. Bu kadar. O dosyayı eksi çıkabilir. Bakın arkadaşlar oldu. Oldu. Yuhuu. Sonra çalıştır yapın. İndirin. Ne yaparsınız yapın. Ben iptal yaptım. Sonra indirdik. Çalıştırdım. Ebedibe. Açtım işte. Açılsın. İşte ben böyle Sony Vegas'ı indirdim. Ben de bu çıktı. Bunun çözümünü bilen varsa gıcık oldum. O kadar uğraştım uğraştım. Bu çıktı. Bunun çözümünü bilen varsa aşağıdaki yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Abone olun.
Neyse, şey yapalım. Hayır hayır. Ee, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi günler. Abone olmayı unutmayın.